Şükürler olsun. Zeynep! Zeynep kızım iyisin değil mi?
İyiyim Belgin abla, sağ ol.
Hadi.
Memoli, Zeynep'i kucağına alsana, kız yaralı.
Ne?
Kucağına alsana beni. Ha?
Bak köylü kızı, saat sabahın körü. En son kırk sekiz saat önce kafam yastık gördü. Şimdi eve gidelim, ben birkaç saat uyuyayım. Sonra uyanınca istediğini yaparız, tamam mı?
Geçen sefer hastaneden çıktığımda taşımıştın ama.
O zaman bacağın sakattı.
Şimdi de omzum sakat.
Aynı şey değil mi?
Aynı şey tabii. Yürüyünce başım dönüyor. Hastanede nasıl bayıldım görmedin mi?
Yine pembe dizi çeviriyoruz sokağın ortasında sabah sabah.
Ya hadi Memoli, üşüdüm de zaten.
Hadi kızım Allah aşkına, bak sabahın köründe rezil olduk yine bütün herkese, hadi yürü.
Niye rezil olacakmışız ya? Nasıl olsa herkes biliyor.
Neyi biliyor?
Nişanlı olduğumuzu.
Sen çok oldun ama. Bu defa, bu defa sen beni taşıyacaksın. Taşı. Öldüm yorgunluktan.
Aa!
Getir. Öbür kolunu da getir. Taşı beni, taşı.
Ha, omzum, omzum, omzum. Belgin abla! Belgin abla şuna baksana ya.
Memoli! Ne yapıyorsun sokağın ortasında Memoli güpegündüz? Ayıp değil mi? Herkes ne zannedecek?
Ayıp mı?
Abla ya bu deli ya.
Öyle bir şey değil Belgin abla. Dedi ki beni kucağına al.
Doğru söylüyor, kız yaralı, alacaksın kucağına tabii.
He ya, alacaksın tabii kucağına.
Bir, iki, üç. Sakin ol. Dört. Uyanınca hepsi geçecek. Beş, altı.
Hadi çabuk ol biraz.
Uyanınca her şey geçecek. Yedi, sekiz, dokuz, on.
Gene keçilerini sayıyor ya. Aman dur dur dur. İlaçlarımı unuttum ben arabada.
Ben gidiyorum, ilaçları alacağım, sen de yukarı çık.
Ya Memoli ya.
Yukarı çık kendi kendine.
Başım dönüyor diyorum, inanmıyor ya. Ben çok meraklıydım sanki onun kucağında yukarı çıkmaya.
Günaydın Memoli abi.
Günaydın Rambo.
Abi.
Rambo ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Sabah antrenmanı abi.
Ne?
Abicim polis akademisine girersem bu konudaki en iyi notu ben alacağım abi.
Oğlum saçmalama, düşeceksin, bir yerini kıracaksın. Hem annen görürse öldürür seni böyle, yaşatmaz.
Hiçbir şey yapamaz. Bak ayaklara bak. Yerlere de basmıyorum artık.
Dizi film olur bu apartmandan.
<laughs>
Vallahi dizi film olur ya.
Abi hadi tut aşağı inelim birlikte.
Yok oğlum yok. Bu, bu çekmez ikimizi birden. Sen benim yerime de tırmanırsın.
Tamam abi.
Hay Allah'ım ya. Bir deli bendim bu apartmanda. Duyan taşındı. Duyan taşındı.
Komando komando. Komando komando. Komando.
Oh be. İşte gerçek mutluluk. Ulan insan portmantosunu bile özler mi be? Şimdi bir uyuyacağım. Yarın kalkacağım. Yok yok. Hatta öteki gün kalkacağım. <laughs> Uyku maratonu olacak. Uyku maratonu.
İnsanın evi gibisi var mı be? Oh be. İşte en sevdiğim kıyafet. İşte bu ya. Ay! Ne haber? Şükür kavuşturana değil mi? Acayip uyuyacağım şimdi. Çok acayip uyuyacağım. Köylü kızı istediği kadar başını belaya soksun. Umurumda bile değil. Şefi de ararım. Hastayım derim. Oh birkaç gün gelemeyeceğim derim. Beni unutun derim. Oh. Kapı çalmıyor. Yok kapı çalmıyor. Kapı çalsa bile en azından ben uyuyorum. Hiçbir şey duymuyorum abi. Hiç umurumda bile değil. Ya uyuyorum ben ya. Gidin ya. Ya uyuyorum. Ebe köylü kızı. Ebe köylü kızı. Bu sefer seni camdan aşağıya atacağım.
Neredesin oğlum? Niye açmıyorsun kapıyı iki saattir ha? Hadi çabuk giyin üstüne bir şey giy.
Şef?
Yukarıya kahvaltıya gel.
Ne?
Belgin Hanım harika omlet yaptı. Hadi gel acele et dedim.
Ne?
<laughs> Yeni uyandırdım, uyku sersemisin, ondan anlamıyorsun değil mi? Hadi yıka yüzünü, açılırsın. Hadi ben çıkıyorum yukarı, hadi hadi.
Uyku sersemi diyor ya. Uyku sersemi olmak için önce uyku uyumak lazım. Bu gerçekten şef dedi mi ya?
Hı, Memoli de geldi işte.
Belgin abla ne oluyor burada? Allah'ım sanki ben bu anı daha önce yaşadım. Yine aynı soruyu soruyorum ya. Yine aynı soruyu soruyorum.
Kahvaltı ediyoruz. Hadi gel otur.
Omlet bir harika Belgin Hanımcığım. Elinize sağlık.
Ne?
Afiyet olsun Kemal Bey. Zeynep şekeri verir misin canım?
Vereyim abla, soğutma. Ne koydun abla sen bunun içine? Çok güzel.
Sonra tarifini veririm. Memoli ne duruyorsun? Çayını içsene.
Senden bunu hiç beklemezdim şef.
Neyi beklemezdin?
Bu köylü kızı Belgin ablayı ayarttı. Ama sen de onlarla birlik olup benimle dalga geçiyorsun ya sabah sabah. Pes yani.
Yok oğlum öyle bir şey.
Ekmek versene. Hadi öyle öksüz çocuklar gibi durma da ver.
Ah. Dün gece hayatını kurtardım, bir kere bile teşekkür etmedin.
Gitmeme izin vereydin o zaman kurtarırdın hayatımı.
Tamam, kesin sabah sabah.
Şef, senin ne işin var burada ya?
Kemal Bey'i ben çağırdım.
Ne?
Sen Zeynep'i aramaya gittiğinde çok merak ettim. Kemal Bey'e haber verdim. Koşa koşa geldi eksik olmasın.
Belgin Hanım'ı savunmasız bırakamazdım burada.
Savunmasız mı?
Memoli niye bu kadar gerginsin sabah sabah? Ne oldu yine?
Ne mi oldu? Ne mi oldu? Hangisinden başlayayım? Zeynep'in yine evden kaçıp başını belaya sokmasından mı? Bu defa ekstra eğlence olsun diye vurulmasından mı? Sabah sabah daha uykumu alamadan beni buraya kaldırıp kahvaltıya getirmenizden mi? Yoksa bütün mahalleye rezil olup sokağın ortasında Zeyno'yu kucağıma alışımdan mı?
<laughs> O çok komikti. <laughs>
Memoli tamam kes. Zeynep'le biz konuştuk, anlaştık. Bize her şeyi anlattı.
Anlaştınız mı?
Evet anlaştık. Zeynep bana söz verdi. Baloya kadar uslu duracak.
Ee, sonra?
Balodan sonra da köyüne dönecek, gözün aydın.
Sen de kına yakarsın artık.
Siz de buna inandınız.
Sözü söz.
Sözüm söz Memoli Bey.
Reçeli versene.
Yılan ne olacak?
O da benim sözüm. En kısa zamanda yılanı yakalayıp içeri tıkacağız.
Aa, ben niye bunu daha önce düşünemedim? Köylü kızı köyüne dönecek, biz de yılanı yakalayacağız. Hiç aklıma gelmemişti.
Niye düşünemedin sahiden?
İlk günden beri ne diyorum ben sana?
Reçeli versene.
Ya ben şimdi ilk günden beri ne diyorum demedim mi ya?
Ben de reçeli versene dedim.
Tamam. Belgin Hanım omlet olağanüstü güzel. Memoli çabuk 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 geç kaldık.
Şef ne diyeceğim? Sana da bu apartmandan bir daire alalım. Böyle git gel zor oluyor.
Aa, bo, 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 boş yer var mıydı burada ha? He?
Şef senin için üzülsem mi sevinsem mi vallahi tam bilemiyorum.
E hadi bırak zevzekliği, yürü hadi.
Memoli abi.
Burada bir yerde bir düğme var. Ne zaman bassam otomatikman bu çıkıyor. Kesin yani.
Abi nereye gidiyorsun?
Merkeze.
Beni de götür ne olur abi ya.
Olmaz.
Ya abi hep böyle yapıyorsun ya. Nasıl bir gün polis olacağım, staj göreceğim. Şimdiden staja başlamış olayım abi ya.
Olmaz oğlum, başkomiser kızıyor. Öyle değil mi başkomiserim?
Ne? Ha? Başkomiser mi?
Memoli.
Allah! Başkomiserim yaşasın! Başkomiserim bana bir torpil yapsanız da polis akademisine girmek istiyorum ya.
Benim akademiyle falan pek uğraştığım yok, tamam mı? Memoli.
Ya yedi yıldır hiçbir sınavı kaçırmadım. Uç dediniz uçtum, koş dediniz koştum. Ama bir türlü giremedim şu polis akademisine ya.
Bak sana söyleyeyim, benim akademiyle falan bir işim yok benim. O bakımdan yani bir şey yapamam.
Gideceğim Amerika'ya, polis olacağım, göreceksiniz o zaman.
Memoli.
Ünlü bir dedektif olacağım. Dönüşümde Tarkan'ınki gibi olacak, görürsünüz.
Kim gibi?
Komiserim şıkıdım şıkıdım. Başkomiserim ne oluyor böyle? Apartmanda gizli olaylar falan mı söz konusu?
Yok yok, hiç ilgisi yok Rambo. Başkomiser Kemal bizim Belgin Hanım'ın nişanlısı.
Memoli.
Oo öyle mi? Kemal amca elini öpeyim. Başkomiserim bir şey söyleyebilir miyim size? yirmi üç Nisan'da yerinize gelsem bir kere temsili olarak.
İnşallah.
Ne? Şşt!
Hadi Memoli.
Kemal amca ya gel buraya ya Kemal amca.
Memoli yürü hadi yürü.
Ah. Ah.
Ne oldu Zeynep?
Yok yok abla. Çarptım da. İkimiz de böyle sakat sakat kaldık. Sen hastanelik, ben hastanelik.
Memoli artık ne dese haklı biliyor musun? Hem bu defa beni de çok kızdırdı. Kemal Bey'in önünde bir şey diyemedim ama çok kızdım.
Bari sen yapma abla ya. Yeterince kötü şeyler yaşadım zaten.
Niye böyle yapıyorsun Zeynep? Niye benden bile gizliyorsun bazı şeyleri? Hani senle ben bir takımdık? Hani beraber alacaktık hayattan intikamımızı?
Ne yapayım abla? Dayanamadım. Yılan orada yatarken öyle dayanamadım.
Yılanın peşinden gitmene kızmıyorum. Beni niye yanına almadın? Beni niye uyandırmadın? Ona kızıyorum. İki kişi olsaydık o zaman kaçamazdı elimizden. Ben çay koymaya gideyim en iyisi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.